Bir püf nokta daha arkadaşlar. Bu ceviz hariç diğer meyvelerde bunu yaklaştır. Çok rahat. Yani 3-4 yıldır deniyorum. Bak tam buraya toprak koyuyorum. Hafif nemli. Bak ıslak değil ha, dikkat edin. Hafif, yani %20 nemli diyelim. Şöyle. Bakın. Kalemlerin şu diplerini iyice kapattık mı? Şu dokuyu da kapattık. Burada bir bunu dut da falan yani 3-4 yıldır deniyorum arkadaşlar. Hep de unutuyoruz aslında. Tekrar bakın streci sarıyorum ya şu şekilde. Sarmıştım ama bir daha bu defa bu döndürüyorum şöyle. Aradan şöyle bak. Şu bir. Tekrar döndürdük. Şu aradan 2. Bir daha döndürdük. 3 şöyle yani bir de şuradan alalım. Bir şurada şey kaldı. Döndürüyoruz yine şöyle kolaylık olsun diye bak. Şunun dibinde bir açık kaldı ve onu da kapattık. Bu sistem şu hafif nem, çok hafif bakın ha, su değil. Su cevizi falan zaten direkt öldürür, unutmayın. Hafif nem yaptık ve bıraktık. Ama bundan sonra ne yapıyoruz? Bakın. Sistem poşet veya bu işte şişeleri kullanın arkadaşlar. Şişeler poşetin kilosu olmuş 40-50 lira. Bunlar atıl durumda bir sürü poşet. Hem doğaya atmıyoruz sağa sola, hem de işimizi görüyor. Evet. Yine de bizim buraya yayla olduğu için o poşet normalde yeterli ama bir de etrafına toprak koyacağız. Şimdi toprak da dolduruyoruz. Toprak doldururken arkadaşlar şöyle hemen. Bunda artık şu an gerek yok. Depkileme diyoruz yani. Namı değer. Şu kenarlardan. Bunu zaten iki defa sarmış olduk. Depkilemeye de gerek yok. Hafiften döktük, bitti. Bu kadar. Şu pislikleri alalım. Heh. Olay budur. Bakın aşırı yağmurda falan bir de şu sistem çok güzel. Hop, üstüne bir tane taş koyduk. İçine fazla yağmuru minimum indirir. Pratik çözümler.